Sene 1. Speaker, genç yetişkinlerin %76'sı neden parayla ilgili stres yaşıyor? Hadi konuya dalalım. Maddi sıkıntılar ruh sağlığımızı ciddi şekilde etkileyebilir. Kaygı, depresyon, hatta uykusuzluk. Bunlar sadece kelimeler değil, birçok insanın yaşadığı gerçek sorunlar. Faturalar birikip de gelir yetersiz gelince stres tavan yapar. Beyniniz en ufak harcamayı bile kocaman bir dağ gibi görmeye başlar. Ama önemli olan şu, bu bağlantıyı anlamak, kendini daha iyi hissetmeye giden ilk adım olabilir. Maddi zorlukları arkadaşlarınızla veya bir uzmanla paylaşmak cesaret gerektirir. Evet, ama aynı zamanda akıllıca bir harekettir. Konuşmak o ağır zihinsel yükü hafifletebilir. Yani bir dahaki sefere maddi sıkıntı çektiğinizde unutmayın, mesele sadece para değil. Aynı zamanda sizin iyiliğiniz de söz konusu. Küçük adımlar atın, destek arayın ve kendinize çok yüklenmeyin. Maddi istikrar ve ruh sağlığı el ele gider. Güçlü kalın. İzlediğiniz için teşekkürler ve unutmayın, ruh sağlığınız önemli.